on sekiz tane sık iğneyi ördüm. Şimdi bir tane azaltıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bir tane örüyorum. Bunu üç kere tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Bir tane azaltıyorum. Bir tane örüyorum. Yanak kısımlarını yaptık. Şimdi arada sekiz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada yine bir tane azaltıyorum. Bir tane örüyorum. Tekrar bir tane azaltıyorum. Yine üç tane yapacağım. Bir tane örüyorum. Tekrar bir azaltıyorum. Bir tane örüyorum. Kalan ilmekleri sıra başına kadar dümdüz örüyorum arkadaşlar. Evet, kalan ilmekleri ördüm. on sekiz tane de burada kalmıştı. Onları da ördüm. Şimdi otuz dördüncü sıradayım. Bu sırayı e, artırma eksiltme yapmadan elli altı sık iğne olarak örüyorum. Çünkü eksiltince elimizde elli altı tane sık iğnemiz kaldı. altı tane eksiltmiştik altmış iki sık iğneden. Şimdi bu sırayı da dümdüz sıra başına kadar örüyorum. otuz beşinci sıradayım. otuz beşinci sırada ilk başta dokuz tane sık iğne örüyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar dokuz tane örüp bir tane azaltıyorum arkadaşlar. dokuz tane örüp bir tane azalttım. Bunu beş kere tekrarladım arkadaşlar. Burada bir tane ilmeğimiz boşta kaldı. Onu da örerek sıramızı tamamlıyoruz. Diğer sıramıza geçiyoruz. otuz altıncı sırayı da artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz.
otuz yedinci sırada dört tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltıyorum. Bundan sonrakileri sekiz tane sık iğne örüp bir tane azaltacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar tekrarlayacağız. Kalan ilmeklerimizi de öreceğiz sıra başına kadar. otuz sekizinci sırayı da artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. Evet, otuz sekizinci sırayı tamamladım. kırk altı sık iğne olarak ördüm. Artırma eksiltme yapmadan. otuz dokuzuncu sıradayım. otuz dokuzuncu sırada ilk başta bir tane azaltma yapıyorum. Daha sonra yedi tane örüp bir tane azaltacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. yedi tane ördüm, bir tane azalttım. Kalan ilmekleri de sıra başına kadar ördüm. sekiz tane ilmek kalmıştı. Şimdi kırkıncı sıradayım. kırkıncı sırayı da artırma eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Evet, kırk bir tane sık iğnemiz vardı bu sıramızda. Başa kadar ördük. Ee, kırk birinci sıradayım. kırk birinci sırada da altı tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane azaltıyorum. Sıra başına kadar altı tane örüp bir tane azaltıyorum arkadaşlar.
Evet, altı tane ördüm. Bir, bir tane azalttım kırk birinci sıramda. Sonuçta bir tane ilmeğimiz kaldı sıranın sonunda. Onu da örerek sıramı tamamladım. Şimdi bu sıramızı da kırk ikinci sırayı da dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Eksiltme yapmıyoruz. kırk üçüncü sıraya geldim. kırk üçüncü sırada iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bu arada kafasını iyice doldurdum ben vücudunu. İki tane ördüm, bir tane azalttım ve beş tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane azaltıyorum. Bu sıranın bundan sonrasını beş tane örüp bir tane azaltarak yapıyoruz. Ve sıranın sonunda kalan ilmekleri de sıranın başına kadar örüyoruz. kırk dördüncü sıradayız. kırk dördüncü sırada iki tane örüp bir tane azaltıyoruz. Sıra boyunca iki tane örüp bir tane azaltacağız. bir, iki ve bir tane azaltıyorum. Sıra boyunca bu şekilde tekrarlayalım. kırk beşinci sıradayız. kırk beşinci sıramızda bir örüp bir azaltacağız. Ee, bu kırk dördüncü sıranın sonunda kırk dördüncü sırada iki örüp bir azaltmıştık arkadaşlar. Sıranın sonunda son azaltmamdan sonra üç tane sık iğne kalmıştı. Onları da örerek sıranın başına kadar geliyorum. Burada kaç tane kalırsa, kesmemize imkan yoksa üç tane ise üç, bir tane ise bir örüp sıranın başına geliyoruz. Şimdi bu sırada da bir örüp bir azaltıyoruz. kırk beşinci sıradayız. Bir öreceğiz, bir azaltacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim.
kırk altıncı ve son sıramıza geldik. kırk altıncı ve son sıramızda hep azaltıyoruz arkadaşlar. Hep azaltarak sırayı bitireceğiz. İpimizi uzun bırakacağız ve iğneyle toplayarak e, ayıcığımızı tamamlayacağız. Tabii ondan önce kafasını, kalan kısmını iyice dolduracağız. Şimdi bu sırada hep azaltarak sıra sonuna gelelim. Evet, son sıramızda sekiz tane azaltma yaptım. Hep azalttım. sekiz tane azaltma oldu arkadaşlar. Burada ipimi kesiyorum. Biraz ipimi uzun bırakacağım. Çünkü iğneyle dikerek saklayacağım. Fakat ondan önce şurada biraz boşluk var. Orayı iyice dolduracağım. Evet, ayıcığı diktik. Kafasını topladık iğneyle. Şimdi arkadaşlar iki tane kulak öreceğiz buna. Minik minik kulaklar öreceğiz. Ee, gördüğünüz gibi göz takmadım. Çünkü e, işleme göz yapacağım ben buna. Çok minik gözleri var. Ve ağzını burnunu işledikten sonra da kulaklarını öreceğiz, dikeceğiz ve kafadar ayımız bitmiş olacak. Şimdi hemen kulaklarını örelim. Sihirli halkaya altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra burayı ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Ve ikinci sıramızı da altı sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Normalde ikinci sırada her ilmeğe çift batıyorduk. Burada tek batacağız. altı tane sık iğne örüyoruz. İkinci sıramızda da bitireceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ördük. Şimdi bunu şu, şu şekilde ters çeviriyoruz. Yani içine doğru dönüyor örerken normal olarak. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. İşte böyle minicik bir kulakçık oldu. Bu son ilmeğimizi de şuraya ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi dikmek için kesiyoruz. İki tane örüyoruz. Ben birini daha önce örmüştüm. İkisini de ördüm. Şimdi kafaya dikelim bu kulakları. Evet arkadaşlar, kulağımızın bir tanesini diktim ben. Diğerini de yerine ayarladım. Birlikte dikeceğiz. Kulağımızı şöyle şu tepedeki de yuvarlaktan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya sabitledim kulağımızı. Şimdi dikeceğim buraya. Şöyle üstten batıyorum. Tekrar üstten batıyorum ilmeğe. İlmek atlamadan bunu tekrarlıyoruz. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kulaklarını bitirdikten sonra şimdi gözlerini işlemeye başladım ben. Gözlerinin bir tanesini işledim. Diğerini sizinle birlikte iş, işleyeceğim. Şimdi bunu da işledikten sonra size gözlerin konumu hakkında bilgi vereceğim. Daha doğrusu arkadaşlar ben şu şekilde yapıyorum. İğnemi şöyle tutuyorum. Ve kulak, bu kulaktan bu kulağa şu şekilde düzgün tam orantılıysa oralara gözleri yerleştiriyorum. Bunu da öyle yaptım. Şimdi ikinci gözümü buraya işleyeceğim. Daha sonra size sayılarını söyleyeceğim. İlk önce bir tane sık iğnemizi şu şekilde çapraz kaneviçe gibi işliyoruz. Daha sonra bir kere daha üzerinden geçiyoruz. Şu şekilde etrafını da çerçeveledikten sonra, pardon, kamerayı salladım. Evet. Şuradan çıktım. İki gözün arasında bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne var. Şimdi bir de burnunu da işleyelim. iki, üç sefer bir, iki, üç, dört tane sık iğneyi şu şekilde karşılıklı gidip geliyoruz arkadaşlar burnunu yapmak için.
Evet, bu şekilde gözlerini ve burnunu yaptık. Ağzını işlemek için ipimi incelteceğim arkadaşlar, ya da e, ince ipiniz varsa ince iplikle yapabilirsiniz. Ben bunun katını ayıracağım. Bunu tekrar sonra saklayayım ben. Şimdi bu ipimin şu şekilde katlarını ayırıyorum. Üç katını çıkarttım. İki kat ipim kaldı. Onu da şu şekilde şuradan battım. bir, iki, üç sık iğne sola, bir sık iğne aşağıya doğru batıyorum. Tekrar aynı yerden çıkıyorum. Ağzı da bu şekilde tamamlandı. Şimdi iplerimi saklayayım arkadaşlar. Bitmiş halini görelim. E, kafadar ayıların boz ayısını ördük. E, aynısının beyazını da öreceğiz ama burada örülüşünü göstermeyeceğim. Tabii aynı sayılarla ördüğümüz için siz onu yapabilirsiniz e, videoyu izleyerek. Panda da aynı sayılarla yapılacak. Onun yalnız renk geçişleri, işte gözleri var. Onların detaylarını bu videoda göstereceğim. Şimdi o pandayı örmeye geçebiliriz.